Herkese merhabalar. Bu video analize giriş dersi olacak. Analizde neler karşımıza çıkıyor? Hangi konular var? Neler üzerine daha fazla duracağız? Onları konuşuyor olacağız. Sonra bu konuları sırayla YouTube'a yüklemeye çalışacağım. Birinci videomuz, yani birinci dersimiz şu şekilde olacak. Temel kavramlar olacak. Aynı zamanda burada kısa kısa biraz bahsedelim. Temel kavramlardan lise ÖABT ve ilköğretim ÖABT'de bazen birer soru karşımıza çıkabiliyor. Temel düzeyde işlem soruyorlar burada. Ne olabilir? Aritmetik ortalama gibi, geometrik ortalama gibi temel bazlı sorumuz geliyor. İkinci konumuz mutlak değer. Tabii ÖSYM'nin böyle bir açıklaması yok ama biz hangi konu başlıklarından kaçar soru geliyor, bunun analizini yapmaya çalıştığımızda böyle bir şey ortaya çıkıyor. Mutlak değerden genelde AYT ayarında soru geliyor. Birazcık hafif işlem gerektiren sorular ve bunlar, yani ÖABT'ye şöyle bakmak lazım. Soru başına 1.8 dakika. Çünkü artık biliyorsunuz ki 50 sorumuz var, 90 dakikamız var. 1.8 dakikada çözebilir miyiz? Çözebilir miyiz? Ona bakmak lazım. Hafif işlemli sorular geliyor. İki tipte soru var genelde. Değerler toplamı nedir? Hangi aralıktadır tarzında. Fonksiyonlarda genelde yorum yaptıran soru gelebiliyor karşımıza. Ya da şunu sorabiliyorlar, 4 işlemden ya da bileşke işlemleri. Özellikle de fonksiyonlarda bileşkeyi ÖSYM çok seviyor. Buna dikkat etmek lazım. Dördüncü konu başlığımız polinomlar. Polinomlardan, yani ÖSYM, ÖABT'de lise ve ilköğretim bazında bakarsak henüz çok zorlayıcı bir soru sormadı. Daha zorlarını mesela AYT 2021'e baktığımızda daha zor sorusunu sormuşlardı. Polinomlarda temel düzeyde soru geliyor diyebiliriz. Yani AYT bazında incelersek AYT tarzında bir sorumuz geliyor. İkinci derece denklemler AYT formatında soru geliyor. Bazen bir adet geliyor, bazen gelmeyebiliyor. Karmaşık sayılardan her sene hem ilköğretim hem de lisede bir adet sorumuz geliyor. Genelde Z ve Z eşlenik üzerine durmak lazım burada. Ya da bölme işlemi üzerinde. ÖSYM özellikle karmaşık sayılarda bölmeyi çok seviyor ve genelde oradan soru soruyor. Birer adet hem lise hem ilköğretimi. Üçüncü derece denklemler. Üçüncü derece denklemleri analiz edersek eğer, sınavın 2013 yılından itibaren yapıldığını düşünürsek ÖABT'nin 13 yılda. 13 yılda bir adet sorumuz var. O da yapılabilecek düzeyde. Çünkü bize üçüncü derece bir denklemde noktaları vermiş. O da denklemi sağlayacak şekilde yazıp değişkenleri A, B, C değişkenlerini bulup yerine yazma sorusu çözülebilecek düzeyde. Parabole bakarsak, parabolde de normal düzeyde bir parabol sorusu geliyor. Yalnız burada sadece tek bir istisnası vardı. 2025 ÖABT sorusu olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam 49. soru falan. Orada da bir parabol sordu ama simetri ile birleştirip sormuştu. Normalde lise matematikte o 2025'te 2 adet soru var. İlk sorusu da böyle ikinci, üçüncü soru falan. O da normal düzeyde bir parabol sorusu idi. Yani orta düzeyin üzerinde AYT ayarında soru geliyor diyebiliriz. İlk öğretime baktığımızda da ilk öğretimde normal düzeyde bir parabol sorusu geliyor.
Genelde eksenlerle ilişkisine burada bakmak lazım. Parabol doğru durumlarına bakmak lazım parabolden. Eşitsizliklerde genelde ilk sorumuz eşitsizlik olabiliyor. Yani ilk öğretim ve liseye bakarsak ilk sorumuz temel düzeyde eşitsizlik. Tabi burada ikinci derece, üçüncü derece gibi denklemlerde tablo yapıp da bulacağımız işlemler karşımıza çıkıyor. Logaritmadan bir ya da iki adet sorumuz geliyor. Lise bazında bir adet, ilköğretim bazında iki adet soru geliyor diyebiliriz. Hangi düzeyde geliyor? Yine AYT düzeyinde geliyor. Çok akademik bir soru gelmedi logaritmadan şu ana kadar. Yani ilk 10 konuyu böyle konuşmuş oldum. İkinci planda şu var. Burayı da analiz 1 demişiz ama çok sıkıntısı yok bunun. Hepsini sığdıramadık. Trigonometri dediğimiz muhabbet. Trigonometride genelde trigonometrik denklemlerden soru geliyor. Yani 12. sınıf dediğimiz toplam fark formülleri yarım açı ve trigonometrik denklemlerden oluşuyordu. Trigonometrik denklemleri irdeliyor ÖSYM burada. Bazen sinüs x, kosinüs x gibi değerleri de sorabiliyor. Ama genelde trigonometrik denklem kaç kökü vardır, kökler toplamı nedir bazında soru geliyor. Limite gelirsek, şimdi limitte normal bazda bir soru sorabiliyor ama ekseriyetle 1, 2, 3 diye öncül verip işte limit şu değere giderken ya da belli bir aralıkta verip 1, 2, 3 öncül sorabiliyor. Ya da belirsizlik durumlarını sorabiliyor. 0 bölü 0 ya da sonsuza giderken sonsuz bölü sonsuz sorabiliyor. Bazı soruları zorlayıcı olabiliyor limitte. Bunu AYT'nin üzerinde bir soru diyelim. Çünkü AYT'de artık biliyorsunuz sonsuzluk kavramı kaldırıldı. Limitte sadece ÖABT'de var. Sonsuzdan sorduğunda biraz akademik soruya kaymış oluyor işimiz. Belki de LYS düzeyine diyebiliriz. LYS demek daha güzel olur burada. Süreklilikten AYT'de sorduğu aynı soru tipini soruyor. Hatta çok basit bir soru soruyor. Niçin basit bir soru soruyor? Eğer ben kritik noktaları hazır biliyorsam yerine yazıp birbirine eşitleyip bulabiliyorum. Sürekli olduğunda A, B değerleri nedir şeklinde karşıma soru geliyor. Türevi incelersek, bir analizini yapmaya çalışırsak türevin. Türevde türevin geometrik yorumu garanti soru geliyor ve yapılabilecek düzeyde oluyor. Daha sonra maksimum problemleri genelde yapılabilecek düzeyde oluyor. Türevde artan azalanlık genelde verdiğinde artan azalanlığı 1, 2, 3 şeklinde öncül verip de soru soruyorlar bize. Bizim burada grafik yorumlamamız lazım. Belki biraz dönüm noktalarını biliyor olmak lazım. Artanlığı, azalanlığı biliyor olmak lazım. İntegrale gelirsek temel integral alma kurallarından sorabiliyor. Tabi burada lise düzeyinin biraz üstünde soruyor diyebiliriz integral. Çünkü değişken değiştirmeyi ÖSYM seviyor. AYT'de de seviyor. ÖABT sınavında basit kesirleri ayırma, Daha sonra kısmi integrasyon, integral. Bunlar karşımıza çıkabiliyor, bilmek lazım. İntegralde alan. Alanda tabii şeyleri de bileceğiz biz burada. Trigonometrik fonksiyonlarda integral alma işlemlerini de bilmek lazım. Türevde aklıma gelmişken söyleyeyim. Bazen üstel fonksiyonların türevi de karşımıza çıkabiliyor. Çok değişkenli limit arada sorup arada sormadığı oluyor. Ama işin mantığını biliyorsak temel düzeyde sıfıra giderken genel itibariyle ÖSYM soruyor. Dizi seriye bakarsak dizi seriden genel itibariyle 2 adet soru geliyor lise ve ilköğretim bazında incelersek. Genelde yakınsaklık yarıçapı ya da yakınsaklık aralığı olarak sorular geliyor. Ki konuyu biraz burada zorlayıcı soruları burada sorabiliyorlar. Çok değişkenli türeve bakarsak çok değişkenli türevde de genelde eğer noktası nedir, maksimum minimum yapan noktalar nedir, fx, y şeklinde verip alabileceği en büyük en küçük değeri sorabiliyor ki bunu kanalda üzerine durmaya çalışırız. Çok basit mantığı var aslında, tek bilinmeyenle dönüştürüp de soruyu çözebiliyoruz. Çok katlı integralde ise çok katlı integrali ilk öğretimde artık sormamaya başladılar. Genel itibariyle çok katlı integral lise bazında geliyor. Lise ÖABT'de geliyor. Ama hacim içinde belki çok katlı integral sorulabiliyor. İlk öğretimde ve liseyi karşılaştırırsak genel itibariyle burada hacim sorduğunda birazcık zorlayıcı olabiliyor. Ki hacmin de bir mantığı var. Disk yöntemi, shell yöntemi diye onu kanalda konuşuyor oluruz. Basit bir mantığı var onun. Onun üzerinde de durmaya çalışacağım ve nasıl bir bakış açısı kazanmamız lazım onu konuşacağız. Kutupsal koordinatlardan bazen gelip bazen gelmediği olabiliyor. Yine burada orta seviyede soru geliyor. Akademik bir soru oluyor. Ama yine burada x'in r kosinüs theta, y eşittir r sinüs theta mantığıyla soruyu çözebiliyoruz. Tanjantın y bölü x olduğunu biliyoruz. Yapılabilecek bir soru geliyor. Genel itibariyle 18 civarında soru geliyor ÖABT'de artık. Eski sistemde 75 soruyken 21 soru geliyordu. Şu anda 17-18 bandında sorumuz geliyor. Yani neler önemli? Burada belki önemli önemsiz ayırt etmemek lazım. Her bir soru bizim için çok önemli olacak artık. Çünkü alım sayılarının az olması bunda belki etkili. Daha sonra bir de hem soruyu doğru yapıp bir de kısa sürede çözmemiz çok önemli. Her bir soru belki de bir altın değerinde bizim için, bir elmas değerinde. Niçin öyle? Şu bakış açısını geliştirmem lazım. Yani ben burada bir soru fazla yaptım rakibimden, belki araya 10-15 kişi atmış olacak. Daha ÖABT'de daha önemli bu tabii ki, biliyorsunuz %50 %50 bandında incelersek eğer. ÖABT bizim için daha önemli olacaktır.
Bu videomuz bir giriş videosu olacak. Bundan sonraki videomuzda sırasıyla bu konuları çekmeye çalışacağım. İşte temel kavramlardan, temel kavramlarda kısaca ÖSYM nelere değinmiş, onları kısaca değinip bununla alakalı çıkmış soruları çözmeye çalışacağız. İşte mutlak değerde nelere değinmiş, kısaca bunların özelliklerini verip bununla alakalı çıkmış tüm soruları çözmeye çalışacağız. Belki çıkmış sorular noktasında şu olabilir, 3 bölüm ayırabilirim. Yani 2023-2025 arası birinci bölüm gibi. Daha sonra 2019-2022 arası belki ikinci bölüm olabilir. Daha sonra da 2013-2018 arası, yani geriye doğru gitmiş sorularda, daha eski sorularda da üçüncü bölüm gibi çekmeye çalışırım. Ama ilk amacım burada belki de hepsini çekmek olur. Birkaç videoda hepsini çekmeye çalışırım. Ondan sonrakilerde mesela şöyle diyelim. Karmaşık sayılara kadar hepsini çektik diyelim ki. Yani son 13 yılın sorularının hepsini tamamını çektik diyelim. Sonrasında artık parabolden itibaren belki de şu olur: 2023-2025 arası ya da 2023-2025 arasını direkt birinci bölüm olarak paylaşabilirim. Bu videomuz sıfır, yani giriş olacak. Giriş videosu olarak duracak. Bundan sonraki yani oynatma listesinde temel kavramlardan itibaren hepsini görüyor olacağız. Kısa kısa notlarımız olacak. Bu ders videolarının çözüm PDF'lerini ve temiz PDF'lerini videonun altına linkler bölümüne koymaya çalışacağım. Yine aklınıza takıldıkça bir şeyleri sorabilirsiniz. Bunların üzerlerinde durmaya çalışacağız. Yani bizim için bu kanal ne olacak? Bu kanal bir hobi matematik gibi bir şey olacak aslında. Yani hem biz sınava hazırlanacağız hem de bir yandan kendimizi nasıl geliştirebiliriz? Onları konuşuyor olacağız. Ki burada ister lise matematik öğretmenim olsun, isterse ilköğretim matematik öğretmenim olsun. Yani matematikte sürekli gelişime açığız. Yani diyelim ki Türkiye ikincisi, üçüncüsü ya da birincisi oldun. Yani biz burada soru çözmeye elbette devam edeceğiz. Hem bu kanaldan devam ederiz. Hem de kendiniz çözmeye devam edeceksiniz. Yani ucu bucağı olmayan bir matematikten bahsediyoruz. Hepimiz sonuçta bunların eğitimini aldık. Belki doğrudan üniversitede bize polinom nedir hadi baştan anlatmadılar. Genelde ispatla geçti. Teoremle geçti. Ama biz bunlarla kendimizi geliştirebiliriz. Ya da mezun olan hocalarım adına konuşuyorum. Yani bu konuları illaki liselerde anlatıyorlar. Dershanede çalışabilir, okulda çalışabilir, başka bir yerde çalışabilir. Okul derken kolej anlamında. Ya da atanmış olabilir. Yine de bu videolardan istifade edebilir, bu konulardan istifade edebilir. Genellikle tabii bu videoları çekerken şuna dikkat etmeye çalışacağım. Mesela ne dedik? Trigonometri, trigonometrik denklemler çok soruluyor. Özellikle bunun üzerine durmaya çalışacağım. Yarım açı sorulmuyor mu hocam? Tabii yarım açı da soruluyor. Toplam fark nadir de olsa sorulabiliyor. Ve bunlar üzerine duracağız tabii ki ama önemli olan kısımlarla önemsiz olan kısımları ayırt edebilmek adına bazılarının üzerinde özellikle durmaya çalışacağım. Mesela karmaşık sayılar deyince direkt bölme geliyor karşımıza.
Logaritmada biraz özelliklere ağırlık veriyor burada. Eşitsizlik bazında değil de özellikler logaritma A tabanında. İşte ne olsun? X B tabanında Y, Y bölü X başa gelerek yazılıyor. Bunu seviyor ÖSYM. Bunlar üzerine özellikle dururuz. Hacimde bir de genelde çok karıştırılan işte disk mi uygulayacağım, shell mi uygulayacağım ya da nasıl bakmam lazım? Bunun üzerine dururuz. İşin mantığını hakikaten öğrendikten sonra zaten soru çözmesi de kolay geliyor. Yani 1001. bir soru tipi diye bir şey yok. Ana mantığı biliyorum. İlk soruyu hangisiyle çözdüysem ikinci soruyu da aynı mantıkla çözmeye başlıyorum artık. Burada bakış açımızı genişletmiş olacağız. Genel itibariyle bu şekilde konuşacaklarım. İlk videomuz olan temel kavramlarda görüşmek üzere. Anlamadığınız yerleri bu arada hangi saniyede olduğunu yazarsanız onun altını konuşabiliriz. Benim diyeceklerim bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim ve bu yayını kapatalım.